Sabah çayını yudumlarken uyanmış gözlerin yol çekip uzaklara. Coğrafyanın
Merhaba arkadaşlar, Gömeç Güvercinler YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Çankırı'da bir kümes ziyaretindeyiz. Şöyle size kuşları çekeyim. Ufak kümesi çekeceğim sonra. Şöyle güzel bir hedef var. Göklerimiz var, sineklerimiz var. Bir tane erkek Arap takkalımız var. Görmüş olduğunuz kümes damızlık kümesi. Kuşlar gayet saklı. Şöyle büyük bir demir kümesimiz var. Büyük ihtimalle 2'ye 2. İçeride misafirler var. Şöyle oynayan kuşlarımız da var. Kaçtı. Şöyle küçükten bir de kümesi göstereyim. Şöyle karşıdan göstereyim. 9 bölmeden oluşan bir yuvalık sistem var. Arka 1,5, yanlar 2, önde 1,5 kümes. 2 bölme. Bir kapı da burada var. Şöyle güzel yavrular var. Burada kenarda da bir takkalı erkek var büyük ihtimalle. Kümes gayet sağlıklı. Şöyle bir tane köşede var. Takkalı gene. Full oyun kuşu. Full performans. Şöyle bir bekçi var.
Gel kardeşim.
Kuşlarımız bu şekilde. Gayet sağlıklılar. Bir tanesi oyuna kalktı. Hala oynuyor. Güneşten size çekebiliyor muyum bilmiyorum. Bugünlük de şöyle kısa ve öz bir video çektik. Son bir kümesi göstereyim.
İki tane kuş getirdim. Taklada. İki oraya dişi oraya atıyor. Ben oraya attım.
Şöyle bir gök var. Tekrardan yavruların annesi büyük ihtimalle. Maşallah demeyi esirgemeyin. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yeni bir Gömeç Güvercinleri videosunda görüşmek üzere.
Bir şey kalmazsa bir saat inmez.
Sen şuraya. Ademcan dur. Kuş kalkmasın. Dur kıpırdama kıpırdama.
İnmez. Bir saat inmez. Bir saat inmez.
Hacı kuşları çıkartmış herhalde.
Valla sarı yine gitti bak o sarı. O sarı da uçmadı abi. O sarı da bilmiyor burayı. Ah salak. Ama gelir. Eşi var ya, o sarının eşi bu.
Ha.
Bilmiyor burayı.
At at bir tane kuş at da kuş at kuş at kuş at kuş. Ha geldi geldi geldi. Geldi geldi geldi.
Geldi mi? Valla.
Ha geldi geldi.
O uçmaz bilmiyor abi burayı.
İyi hadi.